Merhaba, Almanya'da seçimler olalı sadece 2 hafta oldu. Fakat sanki hükümet kurulmuş gibi bazı ciddi adımlar görüyoruz. Seçimlerin galibi Birlik Partileri ile Sosyal Demokratlar arasında asıl koalisyon görüşmelerine henüz başlanmadı. Fakat gündemdeki çok hızlı gelişen sıcak konularla ilgili bir adım atıldı. Özellikle savunma sanayine ayrılmak üzere 500 milyar euroluk ayrı bir ödenek, devlet bütçesinin dışında bir ödenekte anlaşıldı. Hükümet kurulduğu takdirde 10 yıl içerisinde kullanılacak olan bu yeni bütçenin, ayrı bütçenin büyük bir kısmı savunma sanayine, infrastructure dediğimiz devletin diğer giderlerine ve özellikle ekonominin canlandırılmasıyla ilgili bazı önlemler için kullanılacak. Burada Merz'in hızlı ve kararlı söylemlerini görüyoruz. Whatever it takes gibi basın toplantısında keskin, belki de bütün Avrupa'ya veya Amerika'ya sesini duyurmak için kullandığı İngilizce bir tabirle savunmamızı neye mal olursa olsun güçlendireceğiz gibi bir kelime kullandı. Burada Merz'in henüz hükümet kurulmamış olmasına rağmen Merkel'in daha önce gördüğümüz, Merkel'de daha önce gördüğümüz bir Avrupa Birliği liderliği gibi bir pozisyona kendini hazırladığını hissediyoruz. Böyle bir algımız var. Burada bu türlü adımlar atılırken tedirginlik, sanayideki tedirginlik devam ediyor. Özellikle bu gümrüklerin, Amerika'nın Avrupa'ya uygulamaya düşündüğü gümrüklerin, sanayi gümrüklerinin konuşulmasından sonra Ocak ayında geçen senenin Ocak ayına göre %7'lik bir sipariş gerilemesi olduğunu gördük. Zaten otomotivde var olan bir kaygıdan bahsediyoruz ve bunun gerçekleşen sonuçlarını görüyoruz. Şimdi sanayinin genelinde de böyle bir kaygı ve endişe oluşmaya başladı. Avrupa Birliği Merkez Bankası ana faizde %0,25'lik bir indirime daha gitmiş oldu. Bu özellikle son tüketicinin, emlak almayı düşünen insanların karşılaşacakları faiz türünde ne kadarlık bir etki olacak? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Almanya'da emeklilerle ilgili Emekli maaşlarında bir iyileştirmeye gidilmesine karar verildi. Bu yıl içerisinde %3,74 emekli maaşlarında bir artış öngörülüyor. Seçimlerden önce seçimlere kadar yaklaşık 10 bin sayısıyla nitelendirilen siyasi motiveli suç işlenmiş. Bunun içerisine aşırı sağ, aşırı sol, radikal dinci gibi bütün suç sınıflarını sayabiliriz. Bu oldukça yüksek bir rakam. Daha öncelerdeki seçimlerde bu kadar büyük bir suç hamlesinin görülmediğini gözlemliyoruz. Bu haftayla ilgili yorumlarımız bu kadar. Hoşça kalın.